Sual. Kur'an-ı Kerim'i herkes anlayabilir mi, bidat ehli veya mülhit kimlere denir? Cevap, Kur'an-ı Kerim, o zamanki insanların konuştuğu Arabi gramere uygun olarak gelmiştir ve nazım halindedir. Yani, şiir gibi, düzgündür. Arabi lisanının incelikleri ile doludur. Bedi, beyan, meani ve belagat ilimlerinin bütün inceliklerine uygundur. Bunun için anlaması çok güçtür. Arabi lisanının inceliklerini bilmeyen kimse, Arabi okuyup yazsa bile, Kur'an-ı Kerim'i iyi anlayamaz. Bu incelikleri bilenler bile anlayamamış, çok yerlerini, Peygamber Efendimiz açıklamıştır. Resulullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, bu açıklamalarına, hadisi şerif denir. Eshab-ı kiram, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmeyin, Peygamberimizden sallallahu teala aleyhi ve sellem işitip öğrendiklerini gençlere bildirmişlerdir. Zaman geçtikçe kalpler kararmış, hele yeni Müslüman olanlar Kur'an-ı Kerim'den kendi noksan akılları ve kısa görüşleri ile mana çıkarmaya kalkışmışlar, Peygamber Efendimizin bildirdiklerine uymayan şeyler anlamışlardır. İslam düşmanları da bu bölünmeyi parçalanma körüklemiş, böylece, 72 türlü bozuk, sapık inanış meydana gelmiştir. Böyle sapık inanan Müslümanlara, bidat ehli veya dalalet ehli denir. 72 bidat fırkasından olanların hepsi, muhakkak cehenneme girecek, fakat mümin oldukları için, cehennemde sonsuz kalmayacaklar, çıkıp cennete gireceklerdir inanışı, Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde açık olarak bildirilmiş bir bilgiye uymaz ise, bunun imanı gider. Buna, mülhit denir. Mülhit, kendini Müslüman sanır. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 174 Kaynak Dinimizislam.com